Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Bu dersteki konumuz bağlaç ve ünlem, Türkçenin belki de en kolay konularından bir tanesi. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bağlaç kullanılmamıştır? Ankara'da ayrı yazılan D ve ki kelimeleri, bakın ek değil kelime diyorum, her zaman bağlaçtır. Sen bile derken buradaki bile eşittir dahi, eşittir de. Her zaman edat değil bağlaçtır, sakın unutmayın. Ya alırsın ya da gidersin derken ya ya bağlaçları iki yüklemi ya da diğer ifadeyle iki cümleyi birbirine bağlamak için kullanılmış ki bağlaçlar ya sözcükleri ya sözcük öbeklerini ya da cümleleri birbirine bağlar. Hatta sana dahi anlatmadım derken hatta, şimdi bu cümle başı bağlacıdır. Neden böyle bir ifade kullanıyorum? Çünkü bu cümleden önce söylenmeyen cümle ya da cümleler var ve ona bağlantı kuruyor. Yani onları, önceki cümleleri söylememesinin bir önemi yok. Sonuçta biz cümlenin anlamından, hatta sana dahi anlatmadım, neyin hattası mutlaka bir öncesi var. İşte o söylenmeyen cümle ya da cümlelerin e, anlamına bağlantı kurduğu için bu da bir bağlaçtır. Ama Edirne'de hadi bakalım göreceğiz derken, yani bu hadi haydi şeklinde bir ünlem olmuş. Dolayısıyla herhangi bir bağlaç, herhangi bir bağlama söz konusu değil. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ünlem kullanılmamıştır? Hadi oradan sen de cümle şeklinde bir ünlem. Zaten ünlemler ya cümle şeklindedir ya da hey, behey, bire gibi sözcük şeklindedir. Bakıyorum nah şurada al onu derken yine bir seslenme anlamı var. Yine bir cümle şeklinde. Aha geliyor karşılayalım mı derken, şimdi aha her ne kadar ünlenmiş gibi görünse de, ki öyle zannedilir. Bir önceki videomda e, edat kısmında, zarf kısmında her ikisini anlattığımı hatırlıyorum. Aha kelimesi şöyle anlatayım. İşte, aha, nah.
Bu kelimeler her zaman işaret zarfıdır. Biraz ezber olacak ama lütfen bunu unutmayın. Yani bu herhangi bir şekilde ünlem değildir. Bu ara mı ve değil kelimeleri her zaman edattır. Bunu da unutmuyoruz. Yani yanıt Ceyhan. Bakalım D seçeneğine. Durmayın, saldırın derken cümle biçiminde bir seslenme, o yüzden zarf. Hayatımı bitirdin derken hem cümle hem duygu ifadesi var. Dolayısıyla bu da bir ünlem. üç. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde hem bağlaç, bakın bağlaç, hem de ünlem kullanılmıştır? Ben hiç vaktinizi almayayım. Yanıt olan seçeneğe bir bakalım. Vay be derken vay be bir seslenme, bir duygudur. Dolayısıyla ünlemdir arkadaşlar. Hem hem kelimeleri de akıllı ve zeki iki ismi birbirine bağladığı için tabii ki bağlaçtır. Geldik son soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir ünlem isim olarak kullanılmıştır? Yanıt Ankara. Niye derseniz bu işin ahını vahını yok. Bu işin ahı vahı yok. Derken zaten ismin i halini, bakın ismin hal ekini almış. Yani bunlar birer isme dönüşmüş arkadaşlar. Yani burada ah vah şeklinde bir ünlem, daha doğrusu bir duygu ya da bir seslenme söz konusu değil. Bu isme dönüşmüş ve tabii ki ünlem değil. Mesela bakalım diğerlerine. Haber izlerken sıkılıyor, daralıyorum. Burada zaten ünlem yok. Balkona çıkıp bir çay içeyim. Yine ünlem yok. Karartma gecelerini okudunuz mu? Yine ünlem yok. Sürrealizm bilinç altına dayanır. Yine ünlem yok. Böylece yanıtın Ankara olduğu e, kesinleşti ve zaten ben onun ünlemken isme dönüşmüş olduğunu, almış olduğu ismin i hali e, ekinden ispatlamış da oldum. Bu dersimizde bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kafanıza takılan bir soru olursa da yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz.